Çoğu kişi sosyal medyada kolay kaçarak sadece kısa formatlı içerik ürettiği için işinin büyümesi önündeki potansiyeli sınırlandırıyor. Çünkü üretmesi kolay bir alanı tercih ediyorsanız bu noktada rakiplerinizden farklılaşmanız oldukça zorlu olacak. Ve sadece kısa formatlı içeriklerle bir kişiye uzmanlığınızı veya alanınızdaki kalitenizi göstermeniz oldukça zor. Ama yine de birbirinden farklı platformlarda ister kısa formatta ister uzun formatta olsun bize kendi işimize binlerce potansiyel müşteri üreten içerik sistemimizi size 5 adımda özetleyeceğim. İlk adımdan bahsetmek gerekirse şu an hangi sosyal medya platformunda paylaşım yaparsanız yapın, herkesin ilk aklına gelen konu videonun girişi nasıl olmalı? Artık bu hook veya kanca dediğimiz kısım nasıl olmalı? Bununla alakalı çok fazla bilgi görmüşsünüzdür ama benim burada genel bir bilgi vermekten ziyade kendi uyguladığım yöntemi anlatıyor olacağım size. İster YouTube'da paylaşım yapın, ister Twitter'da paylaşım yapın, isterse TikTok'ta, Instagram'da paylaşım yapın. Burada benim kendi kurguladığım hook stratejimde sadece 3 adımım var. Öncelikle neden hook kısmı önemli, bundan bahsedelim. Hook dediğimiz şey kanca, insanları ekranda tutan, bizim sözlü veya görsel olarak ekranda gösterdiğimiz şeyler anlamına geliyor. Özellikle kısa formatlı bir içerik paylaşıyorsanız ilk 3 saniye çok önemlidir. Bunu her yerde görürsünüz. Ama bu 3 saniye geçtikten sonra eğer içeriğinizi ilk 9 saniyede doğru bir mesajla sunabiliyorsanız bu videonuzun kalan kısmının izlenip izlenilmeyeceği noktasında kişilerin fikir edinmesi için tüm verileri sunduğunuz noktadır. Bu ne demek oluyor? Bir kişi sizin videonuzun ilk 9 saniyesini izlediğinde kalanını izleyip izlemeyeceğine karar vermiş oluyor. Diğer yandan videonun ilk 3 saniyesinde şuna karar vermiş oluyor. Eğer siz ona gerekli ilgiyi veriyorsanız, onun motivasyon sağlamasını, dopamin sağlamasını sağlayabiliyorsanız o ilk 3 saniyelik kısımda videoyu izleyip izlemeyeceğine karar veriyor. Ama bu 9 saniyelik kısımda ilk 9 saniyede eğer biz onları onaylatabilirsek videonun tamamını izleyip izlemeyeceğine karar verdiği kısım bu olmuş oluyor. Bunu YouTube videolarında da düşünebilirsiniz. Orada bence süre biraz daha geniş. Örneğin ilk 15 saniye ile 1 dakika arasında izleyip izlemeyeceğine karar vermiş oluyorlar. Buradaki sürecin ilk adımı şu şekilde başlıyor. Bir problem tanımlamamız veya bir olumsuzluktan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar ulaşmak istediği sonuca gitmekten ziyade onların problemlerinden bahsedilmesinden daha çok hoşlanıyor. Burada aslında onlara verdiğimiz, evet bu adam benim sorunlarımı yaşamış, bana yardımcı olabilecek birisi gibi gözüküyor hissini aslında onlara verdiğimiz kısım bu ilk kısım oluyor. Bu giriş kısmının ikinci noktasında ise videonun geri kalanında ne olacak bununla alakalı bilgi vermemiz gerekiyor ve burada artık ilginin en üst seviyeye çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Üçüncü adımda artık hepimizin bildiği gibi sosyal medyada çoğu kişinin sağlayamadığı güven konusu geliyor. İlk olarak problemi tanımladık. İkinci olarak bununla alakalı reçetemizi yazdık, çözüm önerimizi sunduk. Üçüncü olarak da bu alanda gerçekten bir çözüm üretebileceğimize dair bir güven vermemiz gerekiyor. İkinci adıma geçecek olursak videomuzun konusu her ne olursa olsun bahsettiğimiz konuyla alakalı çözüm önerimizin en önemli kısmını ilk başlarda vermemiz gerekiyor. Bunun nedeni çok basit bir şekilde şu. İnsanlar oldukça aceleci, sosyal medyaya eğlenmek için giriyor, bir şeyler öğrenmek için girmiyorlar. Ama biz kendi sunduğumuz videomuzdaki ana konumuz her neyse Buradaki değer önerimizi, kendi çözüm önerimizi ilk başlarda vermemiz gerekiyor ki onlara videoyu izledikleri ilk saniyelerden itibaren şunu vermemiz gerekiyor. Evet, bu videoda önemli ve değerli bir şeyler var. Ben eğer bu saniyelerden bu bilgileri alıyorsam videonun kalanında da daha güzel, daha önemli şeyler bulabilirim hissini vermemiz gerekiyor. Üçüncü adımda şundan bahsetmek istiyorum. Bizim her ne olursa olsun paylaştığımız, içerik ürettiğimiz alan her ne olursa olsun, ister fitness koçluğu olsun, ister diyetisyenlik olsun, ister işte YKS, LGS koçluğu, matematik öğretmenliği olsun, ister pazarlama olsun. Anlattığımız ve öğrettiğimiz şeyler aslında çoğu insanın duyduğu veya bildiği şeyler olmuş oluyor. Fakat bizim burada yapmamız gereken eskiden de anlatılan bir şeyi biraz süsleyip yeni bir şeymiş gibi anlatmak. Eğer siz halihazırda var olan şeyi biraz değiştirip anlatamıyorsanız insanlar zaten şunu düşünüyor olacak. Ben zaten bu çözüm önerisini denemiştim. Daha önceden de denediğim bir şeyi şu an neden deneyeyim? O zaman deneyip sonuç alamamıştım. Şu anda denesem muhtemelen sonuç alamayacağım. Dolayısıyla bunu denememe gerek yok düşüncesini vermiş olacağız. Eğer bizim elimizde yeni olarak anlatacak bir şeyimiz varsa ne güzel, bunların sayısını arttırarak daha fazla içerik üretebiliriz. Ama eğer anlattığımız şey zaten yeni değilse bunu biraz süsleyip yeniymiş gibi anlatmamız gerekiyor. Dördüncü adımda odaklandığımız nokta call to action, yani eylem çağrısı. Bununla alakalı da sosyal medyacı çok fazla insan paylaşım yapmıştır ama ben bunu biraz daha geniş kapsamda değerlendirmek istiyorum. Birincisi, bunu yapmamın nedeni şu. İlk olarak çoğumuz şunu öğrendik, şunun yapılması gerektiğini öğrendik. Sadece videonun sonunda işte takip edebilirsin, yorum atabilirsin, beğenebilirsin vesaire, abone olabilirsin. Bu kısmına hakimiz. Fakat videonun sonuna kadar gelen kişi sayısı aslında oldukça fazla olmuyor. Genellikle ivme en yukarıdan başlayıp sıfıra doğru geliyor. Yani bir videoyu 1000 kişi izliyorsa sonlarına doğru gelen, sonuna kadar dinleyen belki %5'lik 10'luk kısım olmuş oluyor ve biz o yaptığımız yönlendirmeyi videonun sonunda yapıyorsak sadece çoğu kitleyi yönlendirmeyi unutuyor oluyoruz. Bunun yerine yapmamız gereken videonun hem başında hem ortasında hem de sonunda doğru yönlendirmeleri yaparak kitlemizin doğru yere gitmesini sağlamamız gerekiyor. Örneğin bir shorts videosu paylaşıyorsanız Reels'larda veya TikTok üzerinde benim burada size önerim videonun ortalarında test etmeniz. Daha önceden ben denediğimde en iyi burada sonuç almıştım. Videonun girişinde bir call to action yapıyorsanız çoğu kişi için bu bir anlam ifade etmeyecektir. Çünkü video ile alakalı herhangi bir bilgi almadan nereye gitmeleri gerektiğini söylediğimiz zaman bu mantıksız olacaktır. Fakat onun yerine doğru kısmı söyleyip videonun ortasında onları ilgili yere yönlendirirsek buradaki call to action'dan aldığımız performansı maksimuma çıkartmış olacağız. Fakat yine de bu üç yönlendirme türünden de maksimum verimi nereden alabileceğinizi bilmek istiyorsanız mutlaka üçünü de denemeniz lazım. Benim önerim ikincisi olacaktır ama siz mutlaka üçünü de deneyip ona göre kendi içeriklerinizde kullanın. Beşinci ve son olanı, şu an bununla alakalı Türkiye'de hiçbir video görmediğinize eminim. Eğer aşağıdaki bağlantıdan tıklarsanız benim kendi sistemimde YouTube Kartopu Etkisi adında bir videolu eğitim göreceksiniz. Kendi eğitim sistemimde buna da yer verdim. Bu biraz şöyle ilerliyor. Bu maddede o aslında.
Tek bir satış videosu anlamına geliyor. Benim YouTube'da paylaştığım, kurguladığım bir videom var. Paylaştığım içeriklerimden bazı kanallardan oraya göndermeler yapıyorum. Özellikle çoğu YouTube videom tek bir videoya yönlendiriyor ve o içerik benim ana videom. Burada benim yaptığım şu oluyor. Bunu size de kesinlikle öneriyorum. Normalde sosyal medyada bir satış videosu paylaşırsanız bu en az izlenme alan videonuz olmuş olur. Fakat bu bahsettiğim tek videoya yönlendirme sistemi şunu sağlamış oluyor. Eğer biz o akışı doğru olarak kurgulayabilirsek, ister reklam verelim, ister içerik üretelim, ister YouTube'da paylaşım yapalım, ister mail listemiz olsun, ister topluluğumuzdan yönlendirme yapalım. Hepsini tek bir videoya yönlendirebiliyoruz ve bu bize şunu sağlamış oluyor. Normalde paylaştığınız bir satış videosu, satış kurgulu bir içerik paylaşıyorsanız bu etkileşimi en düşük olan video olmuş oluyor. Eğer siz doğru içeriklerle o tek içeriği sürekli olarak beslerseniz randevu sayılarınız olsun, ürün veya hizmet satışlarınız olsun kesinlikle artacaktır. Çünkü o satış videosu ne kadar fazla izlenirse o kadar fazla kişi size ulaşma şansına sahip olmuş olacaktır. Diğer bir yandan eğer o satış videosunu doğru bir şekilde kurgulamışsanız aynı şekilde etkileşimlerinizin artmasıyla satışlarınızın da artması gerekecek. Eğer siz de bu bahsettiğim tek videoluk satış sistemiyle alakalı daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bu videonun açıklamasına giderek uyurken sat sistemimi inceleyebilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Eğer size verdiğim bu 5 tavsiyeyi doğru bir şekilde kurgulayabilirseniz kısa ve uzun vadede sizden memnun, sizinle çalışmak isteyen daha yüksek alım gücü olan bir kitle oluşturmuş olacaksınız. Eğer bu konuda daha önceden yaşadığınız problemler varsa ve problem yaşadığınız konularla alakalı farklı videolar istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz.